Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, on on altı Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, önemli bir hafta sizin için. Bu hafta burcunuzda yeni ay doğacak. Güneş burcunuzda ilerliyor. Hafta başı ay burcunuza geçecek ee, ve salı akşamı gece yirmi bir derece boğa burcunda yeni ayımız doğacak. Öncelikle tüm boğa burçlarının doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Yükselen boğalarımız için de önemli bir dönem. Güneş yükselen üzerinde hareket ediyor. Enerjinizi, yaşam enerjinizi yükseltiyor bu süreç içerisinde. Ve yeni ay özellikle e, Güneş burcu sekiz on beş Mayıs arası olan boğa burçlarımızı önemli ölçüde etkileyebilir ve yükselen burcu da yirmi bir derece ve yakınlarında olan yükselen boğalarımız için yine önemli bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Her yeni ay yeni olasılıkları, yeni gündemleri de beraberinde getiriyor tabii ki. Siz de, siz de şimdi hayatınızda yeni amaçlar belirleyebilirsiniz, yeni hedefler oluşturabilirsiniz. Bu yeni ay kendi içinde güzel ve destekleyici enerjileri var. Çevrenizden, arkadaşlarınızdan, sosyal hayatınızdan destekler, yardımlar alabilirsiniz. Yeni projelere umutla girebilirsiniz. Kendinizi güvende hissetme, maddi manevi güven ve istikrar aradığınız alanlarda, bunlar ilişkiler de olabilir, maddi konular veya kariyer konuları olabilir. Tüm buralarda daha yapıcı adımlar atmanız mümkün veya bazı sorunları çözüme kavuşturmanız mümkün görünüyor. Ve yeni ay tabii özellikle yükselen boğalarda biraz daha fiziksel görünüm, imaj, bir yenilik, bir değişim de getirebilir. Bu dönemde kendinizle daha fazla ilgilenebilirsiniz. Sağlığınızla da ilgili bazı iyileşmeler e, gündeminizde olabilir tabii ki. Bu haftanın en önemli gelişmelerinden birisi de on dört Mayıs'ta şans gezegenimiz Jüpiter Kova'dan ayrılıp Balık burcuna geçecek. Jüpiter Balık burcunda gelişli gidişli biraz farklı bir harekette bulunacak. Aslında iki bin yirmi ikide de büyük oranda e, Balık burcunda bulunuyor Jüpiter. Öncelikle ilk hareketini on dört Mayıs'la yirmi sekiz Temmuz aralığında yapacak. Balık burcunun ilk iki derecesinde göreceğiz. Daha sonra yirmi sekiz Temmuz'da Jüpiter tekrar Kova'ya çekilecek ve yıl sonuna kadar Kova'da olacak. Jüpiter yirmi dokuz Aralık'ta tekrar Balık'a geçiyor ve on bir Mayıs'a kadar kalıyor. on bir Mayıs'ta Koç'a geçecek. yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda olacak iki bin yirmi iki yılında ve sonra yirmi sekiz Ekim'le yirmi Aralık arasında da tekrar Balık burcunda hareket edecek. Evet, biraz böyle hareketli, Değişik bir seyri olacak ama sizin için özellikle Jüpiter'in balıktaki pozisyonu çok güçlü, çok bereketlidir ve sizin için de haritanızın özellikle çok bereketli, çok şanslı bir alanında hareket edecek. İlk belki göstergelerini, ilk işaretlerini bu yaz aylarında hissedebilirsiniz. Biraz daha iyimser ve keyifli olduğunuz, hayatın size daha fazla destek olduğunu hissettiğiniz bir süreç olabilir bu. Ee, Jüpiter bu geçişinde e, çevrenizde e, yeni insanlar da getirebilir. Tabii ki sosyal çevreniz biraz genişleyebilir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Sosyal hayatınızdan her alanda maddi manevi destekler alabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan daha fazla mutluluk alabilirsiniz. Kariyerden gelen çalışmalarınız, yani kariyerden gelen kazançlarınız ve parasal kaynaklarınız anlamında da Jüpiter'in burada önemli faydaları olabilir. Her türlü ekip çalışmaları, grup çalışmaları, organizasyonlar, hani birlikte yapılacak faaliyetler anlamında da daha kısmetli bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim sevgili boğalar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.